Beşinci günden herkese merhaba. Bugün eskitme kremi ile kahverengi, budak çalışmasının üzerine kahverengi eskitme dokusu oluşturacağız rengi. Şöyle yine Cadence'in eskitme kremi. üç şey bir ölçü bu eskitme kreminden. Glazing'den de yine Cadence'in Glazing'den de üç ölçü. Bir ölçü e, eskitme pastası, üç ölçü glazing kullandım. İşte burada kahverengim. Çok koyu çıkıyor aslında. Biraz daha açık bir kahverengi bu. Ee, şimdi bu fırçayla bunu süreceğiz. Süngerle sileceğiz. Önce de şu bezle tozunu alacağım ve bir yandan da her zamanki gibi kahvemi içeceğim. Hadi başlayalım. Evet, başlayalım şimdi. Ben de bu yaptığım uygulamaların tamamını ilk defa yapıyorum. Boyam, yani ahşap boyadım ama mobilya boyamadım. Bu budak uygulaması yapmamıştım. Ya bunların hiçbirini yapmamıştım daha önce. Ben de hepsini ilk defa yapıyorum. Fakat e, boyaları aldığım yerden danışmanlık aldığım için hiç sorun olmadı uygularken. Sadece tabii ki bir tecrübesizlik var. Belki ilkinde değil ama ikincisinde güzelce yapabiliyorsunuz. Yani çok da korkulacak bir şey yokmuş. Şimdi şöyle şuraya bir bant geçtim. Oraya çok şey olmasın diye. Değmesi. Yani değecek ama en azından boz boyanmasın diye düşündüm. Evet, şimdi tamamını sürdüm ve süngerimle çekiyorum. Dümdüz çekmeye gayret ediyoruz. Ne kadar açık renk olmasını istiyorsanız o kadar çok çekmelisiniz.
İşte ahşap görüntüm tamam. Eskitme işlemini yaptım ancak ilk seferde başarılı olamadığımı düşündüm ve yirmi dört saat sonra ikinci kez tekrar bir eskitme çalışması yaptım ve tam istediğimi yakaladım. Gördüğünüz gibi budaklar oldukça güzel gözüküyor. Tam bir ahşap görüntüsü oldu. Tam istediğimi yakaladım. Dördüncü kat boyayı da attım ama onu size göstermedim çünkü zaten aynı işlemleri yaptım. Dördüncü kat boyadan sonra rengi tam oturdu. Şurayı boyamamıştım. En son kalan boyayla bir kat orayı da kapattım. Şimdi sırada cila var. İki kat cila atacağız yirmi dört saat arayla ve kullanıma hazır hale gelecek. Şöyle kameramı koydum. Cila işlemine başlayacağız. Cila olarak yine Cadence'in yarım mat verniğini kullanacağım. Gördüğünüz gibi iki yüz elli mililitre aldım. Şimdi bunu hiç sulandırmadan direkt uygulayacağız. Ve kadife fırça, daha doğrusu kadife rulo kullanacağım. Yine plastik tabağa dökerek çalkalayıp, kapalı sanırım.
Hmm.
Evet.
Ben çok uykum geldi.
İyice çalkalayıp tabağa koyacağım ve direkt uygulamaya başlayacağım. Evet, bu tabağın içine verniği koydum. Tüm yüzeyine yediriyorum. Yedirme işlemini burada yapacağım. Ne kadar bol alırsak o kadar iyi. Ee, az uygularsak izler kalacaktır üzerinde. Bol bol uygulayacağız. Ve çok kısa sürede uygulayacağız. Yani hemen her yere e, birkaç sefer dönmeyeceğiz iz kalmaması için. Çok hızlı bir şekilde uyguluyorum.
T V ünitemi sadece çıtalayıp, e, boyamadım. E, gördüğünüz gibi menteşeleri, eskiyen menteşeleri de çıkarttım. Yenileriyle değiştirdim. Çekmecemin, e, kaymasını sağlayan rayları da yeniledim. Ve böylelikle neredeyse sıfır ayarında yepyeni ve çok güzel bir T V ünitem oldu. Biz o kadar çok beğendik ki evimde bambaşka bir hava var ve videonun sonunda siz de öncesini sonrasını göreceksiniz. Ben bile sonuca inanamıyorum. Ee, ilk defa yapmama rağmen çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi sırada önce orta sehpam var, sonra yemek masası. Onları paylaşmayacağım. Onlar için de Instagram adresimden beni takip edebilirsiniz. Onların yapım aşamalarını da sanırım başladıktan sonra Instagram'da, e, paylaşmaya çalışacağım. Biz çok beğendik ve severek kullanacağız. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra küçük zil işaretini açarsanız yükleyeceğim her videodan anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle, hoşça kalın.